İçindeki temel maddesi aloe vera olan ürünlerimize ilaveten sağlığınızı korumanıza ve kendinizi iyi hissetmenize yardımcı olmak üzere benzersiz bir şekilde harmanlanmış besin tamamlayıcısı ürünlerimizi de sunuyoruz. Bu ürünlerimiz içinden bazıları çok beğenilmiş ve en beğenilen ilk on arasına girmeyi başarmıştır. Bunlar içinde en başta yer alan Arctic Sea, omega üç ve omega dokuz gibi temel yağ asitleri bakımından oldukça zengin bir kaynaktır. Göz ve beyinle ilgili sinir sisteminin gelişiminde ve sağlığında önemli yardımları olan Arctic Sea, kandaki kolesterol ve trigliserit seviyelerini uygun ve sağlıklı düzeyde destekleyebilen güvenli ve dengeli bir tamamlayıcıdır. Arctic Sea içinde bulunan omega üç, Norveç'e ait sularda avlanan somon, hamsi, sardalya ve uskumru gibi derin su balıklarından sağlanır. Elde edilen balık yağı öncelikle moleküler olarak damıtılır ve civa gibi ağır metallerden arındırılır. Omega dokuz ise saf zeytinyağından sağlanır. Her kapsül içinde iki yüz yirmi beş miligram E P A ile her birinden yüz elli miligram olmak üzere D H A ve oleik asit bulunmaktadır. Bir başka deyişle iki adet jelatin kapsülün içinde yüz on beş gram ağırlığındaki bir porsiyon somonun içerdiğine eşit E P A bulunduğunu söyleyebiliriz.